Selamünaleyküm sevgili dostlar. Serbest Atölyem Manisa Soma'da fiziksel olarak faaliyet gösteriyor biliyorsunuz. Küçük elektrikli ev aletleri tamiri yapıyoruz. Bakın ayar yeri yok. Elektronik kartlı Philips'in bir ütüsü geldi elimize. Bu kısımda görmüş olduğunuz termik arızalıydı ve puntalıydı arkadaşlar. Bağlantı yerleri puntalıydı. Şimdi bu tarz bir cihaz geldiğinde ne yapacaksınız? Şimdi tekrar punta yapma şansınız yok. Biz de ne yaptık? Bu kısımları kestik. Yeni taktığımız termiğin üzerine delik açtık. Ve burada kalan saç parçalarının üzerine de delik açtık. Akıllı vidalarla bunu tutturduk. Siz burada ne yapabilirsiniz? Somunlu vida da takabilirsiniz. Buraya iki tane istediğiniz gibi vidanızın kalınlığında delik açarsınız. O şekilde sağlam bir şekilde sıkabilirsiniz. Arkadaşlar bir fikir olsun dedik. Yani bu tarz bir arızayla karşılaşırsanız ne yapabilirsiniz? En azından bir yöntem kafanızda olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi az sonra toplayacağım. Yani biz bunu atmaya veya olmaz demeye kıyamadık arkadaşlar açıkçası. Manisa Soma'da faaliyet gösteriyoruz. Küçük elektrikli ev aletleri tamiri yapıyoruz. Şimdi toplayıp çalışır vaziyette de sizlere bir kez göstermek istiyorum. Sonrasında müşterimize teslim edeceğiz. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.